Amerikalı yazar ve vaiz Francis Chan, Hristiyan ebeveynleri salgını fırsat olarak görmeleri ve çocuklarının ruhsal eğitimi için daha fazla sorumluluk almaya çağırdı.
Amerikalı yazar, kilise önderi, eğitmen ve vaiz Francis Chan, Hristiyan ebeveynleri, özellikle babaları, salgını çocuklarının ruhsal eğitimi için daha fazla sorumluluk alma fırsatı olarak görmeye çağırdı. Bir toplantı sırasında Hristiyanların çoğunun çocuklarına inançlarını öğretmek için kiliseye güvendiğinden, karantina başladığında ve pazar okulu da sona erdiğinde çocuklarına ruhsal eğitim vermek konusunda bocaladığını söyledi. Salgının Hristiyanlar üzerindeki etkisi üzerine ebeveynlerin çocuklarına öğretmesi gerektiğini ve eğer donanımlı değillerse bunun farkına vararak kendilerini geliştirmeleri gerektiğini belirtti. Ebeveynlerin çocuklarına liderlik etmeleri gerektiğini söyleyen Pastör Chan, çocukların pazar okuluna geri dönebilmeleri için kiliselerin yeniden açılmasını beklemek yerine ebeveynlerin bu dönemi çocuklarına Hristiyan inancını öğretmek için kullanmaları gerektiğini söyledi. Chan, "Hayır, bu sefer yararlanın diyorum. Bunun Tanrı'dan olduğuna gerçekten inanıyorum" diyerek kilisenin salgını gelecekteki zorluklara hazırlanmak için bir fırsat olarak benimsemesini önerdi ve bu, buna hazır olmadığımızın farkına vardığımız bir zamandır. Bu yüzden başka bir küçük mola verirsek, insanları böyle zamanlara hazırlamak için elimizden gelen her şeyi yapalım çünkü bunun sonu olduğuna gerçekten inanmıyorum dedi.